Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzun konusu halk arasında birçok insanda görülmekte olan menisküs ve kireçlenme. Şimdi birazdan tıbbi olarak belirtilerini söyleyeceğim ama benim kendi gözlemlerim etrafımda en çok kendini gösterdiği zaman merdiven inerken ve yokuş inerken diz kapaklarının ağrıyor olması. Ancak benim toplumda kendi şahsi fikrim, gençliğini kilolu olarak geçirmiş insanların belli müddetten sonra diz kapakları bu ağırlığı kaldıramamakta, çok hızlı yıpranmakta ve onlar zayıf olanlara nazaran daha erken yaşlarda bu problemi yaşamaya başlamaktadır. Tabii bu sadece kilolu insanlarda değil, yaptığı işe göre ya da genetik faktörlere göre de insanlara erken yaşta uğrayabilmektedir. Bunlar birçok yaralanma ve sakatlanmalarla birlikte ortaya çıkmakta, ancak bazen de eskime ve aşınma ile kendini göstermektedir. Eğer sizlerde de yokuş inerken ve merdiven inerken hafiften bir ağrı hissetmeye başlıyorsanız kendinizden şüphe edip erken tedavi için harekete geçebilirsiniz. Tabii ki doktorunuzla birlikte teşhisi koyarak ve tıbba güvenerek, bu benim söylediğim alternatif tıplar iyileşemediğiniz noktada, çare bulamadığınız noktada deneyebileceğiniz, başvurabileceğiniz yöntemler. Kireçlenme eklemlerde meydana gelen aşınma ve yıpranma sonucu ortaya çıkar. Kemiklerimizi birbirine bağlayan eklemlerimizde karşılıklı kemik yüzeylerinin üzerini kaplayan ve ağrısız kaygan hareketi sağlayan eklem kıkırdağı bulunur. Yıllar içinde bu parlak ve düzgün yüzeyli doku aşınır, eskir ve yer yer dökülerek altındaki kemik ortaya çıkar. Yaygın inanışın aksine kireçlenmede kireç birikmesi söz konusu değildir. En çok görüldüğü yer en çok yük taşıyan yerdedir. Daha önceden videonun başında dediğim gibi gençliğini kilolu olarak geçirmiş olanlarda daha fazla olduğunu gözlemliyorum. Bu yüzden en fazla diz ekleminde görülür. Bunun peşini kalça, el parmakları ve omurga takip eder. Çok nadir olarak da görülenler bilek, omuz ve dirsek tutulmalarıdır. Belirtileri o bölgedeki ağrılar, eklemdeki şişlikler, kemik çıkıntıları, şekil bozuklukları, yine bu eklemler birbirine sürtünürken ortaya çıkan kıtırtı sesleri sizi şüphelendirebilir. Kireçlenme 65 yaşın üzerindeki her 3 kişiden birinde görülmektedir. Yine kireçlenme erkeklerde 2 misli, kadınlarda ise 3 misli artmaktadır.
Menisküs ise diz ekleminde yer alan C şeklindeki yapılardır. Menisküs, dizin hareketlerini sağlayan ve süspansiyon yaparak kıkırdak yaralanmasını engelleyen dizin önemli bir yapısıdır. Menisküs yırtıklarında ve zedelenmelerinde ilk bulgu ağrıdır. Ağrı genellikle diz kırma hareketlerinde, merdiven inip çıkma, tuvalet kullanımı, namaz kılma gibi hareketlerde kendini belli eder. Demin de söylediğim gibi ilk önce tıbba güveniyoruz, doktorumuza muayene oluyoruz, teşhis koyduruyoruz, tıbbi yöntemlerle tedavi oluyoruz. Ama iyileşemediği tıbbın açık kaldığı noktalarda benim vereceğim alternatif tıp yöntemleri de size oldukça yardımcı olacaktır. Bunlardan birinci yöntem çok yaygın olan ve bu yöntemle çok defa iyileştiğini söyleyen insanlarla karşılaştığımız bir tedavi yöntemi çınar yaprağı. Çınar yaprağı kullanırken bunun hangisi olacağı konusunda seçim yaparken çok dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü menisküse iyi gelen sadece Osmanlı çınar yaprağıdır. Şimdi ekrana geliyor. Bu derinliği ve girintisi daha doğrusu 5 tane olan çınar yaprakları Osmanlı çınar yaprağıdır. Aynı zamanda bu çınar yapraklarının da olgunlaşması yani sararması gerekmektedir. Taze haliyle, yeşil haliyle dalından almayacaksınız. Şimdi bu gördüğünüz çınar yaprağı geçersiz bir çınar yaprağı. Bunlara asla yaklaşmıyorsunuz. Bunlar bizim tedavimiz için geçerli olan yaprak değil. Neden özellikle uyarıyorum? Çünkü çınar yaprakları zehirli bitkilerdir ama bildiğiniz gibi böyle insanı öldüren zehirlerden değil. Sadece mide bulantısı ve kusma yapabilecek zehir taşıyan, toksin taşıyan maddelerdir. Bu yüzden yanlış çınar yaprağı alırsanız mide bulantısı ve kusma ile karşılaşabilirsiniz. Eğer etrafınızda çınar bulamıyorsanız ve seçmekte güçlük çekiyorsanız, ben bunu beceremem, yanlış çınar yaprağı alırım diyorsanız, aktarlarda bunun toz haline getirilmiş ilaçları da mevcut. Yakınımızda ya da bildik bir yerde çınar ağacı vardı. Bu iki tane yaprağı aldık, güzelce yıkadık, temizledik ve kurumaya bıraktık. Kuruduktan sonra her gün iki tane çınar yaprağı demliyoruz. Bu demlenmenin şekli nasıl olmalıdır? Bir bardak suya iki tane çınar yaprağı koyuyorsunuz ve sadece kaynamaya başladığından itibaren bir dakika sayıyorsunuz. Bir dakika sonra ateşten alıyorsunuz. Ve bu belirttiğim ölçünün tamamını her gün günde bir defa içiyorsunuz. Bazen net anlaşılmıyor ve yorumlarda soruyorlar. Tekrarlıyorum. Her gün iki tane yaprak kaynatıyorsunuz ve taze olarak hepsini tüketiyorsunuz. Ertesi gün tekrardan iki yaprak kaynatıyorsunuz. Tekrardan taze olarak tüketiyorsunuz. 15 gün boyunca böyle devam ediyorsunuz. 3 gün ara veriyorsunuz ve 15 gün yine devam ediyorsunuz.
Yine antiparantez belirteyim. Bu kaynattığınız suyu içerken çınar yapraklarını süzüyorsunuz. Onları içmiyorsunuz, yani tüketmiyorsunuz. Bu yöntemle kireçlenme ve menisküste çok fazla şifa gören insanları duydum. İnşallah sizler de iyileşirsiniz. Bu hastalıkla başa çıkmanın başka bir yöntemi de bamya tohumu. Her gün 6 ile 10 arası suda bekletilmiş bamya tohumunu tükettiğiniz zaman ya da bunu öğüterek tükettiğiniz zaman bu hastalıktan inşallah kurtulacaksınız. Ancak bu bamya tohumunun etkisi çınar yaprağı kadar fazla değil. Bunun için minimum bir 6 ay bu tedaviye devam etmeniz gerekiyor. Yine tedavi yöntemlerinden bir tanesi de her gün 25 gram zerdeçal, bir tane köy yumurtası sarısı, bir kaşık bal ile karıştırılıp dize sarılması ve 24 saat bekletilmesidir. Ve her gün yeni malzeme ile bu işlem yapılacaktır. Buna ilaveten her gün diz kapaklarınızı tarçın yağı ve hardal yağı ile de ovabilirsiniz. Yine eklem ağrılarına ve diz kapaklarına iyi gelen başka bir madde zerdeçaldır. Ancak zerdeçalı tek başına kullanırsanız vücut bunu rahat ememez. Emmesini sağlayabilmek için yanında ya karabiber almanız gerekli ya da zencefil. Eklem ağrılarına ve diz kapaklarına iyi gelen başka bir madde de zencefildir. O zaman ne yapabiliriz? Zencefil de faydalı, zerdeçal da. Zerdeçalı tek başına alamıyoruz. Zencefil ya da karabiberle alıyoruz. Ne yapabiliriz? Bir yemek kaşığı bala, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı zencefil karıştırarak her gün tüketebiliriz. Ve buna ağrılarımız geçene kadar devam ederiz. Eklem ağrılarına iyi gelen başka bir doğal ilaç da söğüt kabuğudur. Bir yemek kaşığı kurutulmuş ak söğüt kabuğuna 3 su bardağı su ekleyerek kaynatıyoruz ve daha sonra da bu karışıma 5 damla limon sıkıp her gün bir bardak tüketiyoruz. Yine süzgeçten geçirerek tüketiyoruz ve ağrılarımız geçene kadar bu karışıma her gün devam ediyoruz. Ancak antiparantez olarak şunu belirteyim. Benim çoğunlukla okuduğum şifalı bitkiler kitaplarında bu tür tedavilere devam edilirken bir hafta içiliyor, 3 gün ara veriliyor ya da 15 gün içiliyor, 3 gün ara veriliyor, tekrar devam ediliyor. Siz de bu hususa dikkat ederseniz daha iyi olur düşüncesindeyim. Artık bu sizin şahsi kararınıza kalmış bir şey. Bu tür tedavilerde şu anda bugün anlattıklarımda ara vermeler görmedim ama yine de kendiniz bilirsiniz. Dediğim gibi kişisel kararınız.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ağrısı olan arkadaşlarımıza, dostlarımıza tez zamanda Allah'tan şifalar diliyorum. İnşallah benim verdiğim yöntemlerle iyileşirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Ayrıca videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, bildirimleri açmayı, abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ederim. Hayırlı günler diliyorum.